Şu bayrakları biraz indirebilir miyiz?
Bayraklar tam yukarı abi. Tam yukarı.
Evet, tesadüf bize karşıladık.
Beyefendi,
Beyefendi, ortadan bir çıkartayım.
Hocam açalım lütfen. Tabii tabii. Şey.
Buyurun.
Siz alabilirsiniz. Ben toplu röportaj alabilirsiniz.
Toplu röportaj için alabiliriz.
Tek tek mi yapsak Yusuf Bey?
Toplu röportaj ilk başta, daha sonra tek tek almak isteyenler tabii.
O zaman şu an
Gel.
Evet, tamam mıyız arkadaşlar?
Tutabilir misiniz? Bir dakika alıyorum.
Şöyle tutayım ben.
Evet, başlıyorum.
Evet efendim, hoş geldiniz. Tebrik ederiz. Duygularınızı alabilir miyiz?
Tabii çok teşekkür ederim. Vallahi nasıl anlatsam, 24 yıllık çalışmanın sonucunda sonuca ulaştık. İşte 24 yıllık emeğin, çalışmanın yorgunluğunu bugün çıkardık diyebilirim. Çok mutluyuz. Ülkemize Cumhuriyet tarihinin ilk olimpiyat madalyasını kazandırdığımız için. Ya söyleyecek çok şey var ama şu anda inanın <laughs> çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Bizlere destek veren 85 milyonun duasıyla biz gittik olimpiyatlara. Eli boş dönmedik. Aslında bizim niyetimiz altın madalya almaktı. Gerçekten bu sene de çok iyi hazırlandık. Ocak ayın, Şubat ayında Brezilya'da yapılan Dünya Kupası'nda birinci olduk. Bir ay önce Almanya'da yapılan yarışmada yine birinci olmuştuk. Hedefimiz altın madalyaydı. Ancak son ana kadar gittik. Son anda işte ne yazık ki ben hep şunu söylüyorum. Bir sporcu yarışmaya gittiği zaman nasibiyle, rızkıyla ve şansıyla gitmeli. Bizim sadece bu yarışmada şans yanımızda değildi. Çünkü gerçekten rekor kırarak, yani rekor atarak finale çıkmamız bizim gerçekten iyi bir takım olduğumuzu gösteriyordu. Ha, şanssızlık vardı, bir arkadaşımız merkez ondan finali kaçırdı. Ben bir puanla kaçırdım. Finale giren arkadaşımız vardı, o madalyayı ucundan kaçırdı. Yani tüm bu şanssızlıklara rağmen yine de ülkemize bir gümüş madalya kazandırdık, mutluyuz. Tabii diğer taraftan basından ve sosyal medyadan takip ettiğimiz kadarıyla da dünyanın birçok yerinden böyle yorumlar var. Bunların hepsi de ya aslında evet, insanlar öyle söylüyor ama bizim ilk bakışta görünüşümüz böyle rahat olabilir ama içimizde fırtınalar kopuyor.
Rahat tavırlarınızla ilgili yorumlar var.
Bunu atış yapan insanlar da çok iyi bilir. Kalbimiz aslında böyle yüreğimiz patlayacak gibi oluyor ama bunu çok hissettirmemeye çalışıyoruz.
Ekipman kullanmamanız da gündem oldu.
Ya ekipman kullanmamamız da şöyle, aslında federasyonumuz, bakanlığımız o ekipmanla ilgili hiçbir sıkıntımız, sorunumuz yok. Ben iki göz açık attığım için yani ekipmanla çok fazla rahat edemiyorum. Ondan dolayı ekipman kullanmak istemiyorum ve kullanmıyorum. Bir de olimpiyatlar, yani tabii ki bunun yanında materyaller de vardır. Ancak olimpiyat fair play dediğimiz zaman işte insanın kendi yeteneğini ön plana çıkarması gerekir. Ben bu inançtayım. Her zaman en doğal, en rahatıyla.
Efendim, dünya basını sizi konuştu. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi dünya basını evet, yani bu bizi de mutlu ediyor. 24 yıllık çalışmanın sonucunda başarıya ulaştık. Bu da biz hep olumlu gelen basınlardaki sosyal medyada takip ettiğimiz bizi motive ediyor. Ben bu sene kotayı biraz geç almıştım. Ancak dünya sıralamasında 2024 yılında hep ilk 5'in ve ilk 7'nin içindeydim. Tabii o arkadaşlar hep yazıyordu o zaman işte ya Yusuf sen nasıl kotayı alamazsın, işte sen alman lazımdı falan. Yaradan sonradan nasip etti Allah'ım, işte kotayı aldık. Tabii kotayı aldıktan sonra madalya aldık. Madalya aldıktan sonra da yine aynı arkadaşlar yazdı. Ya bu madalya en çok sana yakışıyordu. İyi yapmışsın, 5. olimpiyatın, çok sevindik falan. Bu da bizi ayrıyeten mutlu ediyor. Çok mutlu oluyoruz. Ha burada biz madalyayı ben kendim Alsam da aslında biz sadece ben kendim almadım. 85 milyon Türkiye adını aldık. Çünkü hep onların duasıyla gittik. Ben hep şunu söylüyorum. Bu bir ekip işidir. Bir tiyatro gibidir. Herkesin bir rolü vardır. Rolünü iyi oynadığın zaman sonuçta ortaya güzel bir şey çıkıyor. Benim rolüm de orada bu yarışmaya katılmaktı. Biz de elimizden geleni yaptık ve sonuçta ortaya iyi bir başarı çıktı diye inanıyorum.
Efendim genelde derler ya ikinciler pek hatırlanmaz diye. Siz bence olimpiyatlarda sergilediğiniz atış stilinizle bu tabuyu yıktınız. Hatta olimpiyatların en çok konuşulan küresel fenomen haline gelen sporcusu oldunuz.
Evet.
Gördünüz mü? Elon Musk bile hakkınızda paylaşımda bulundu. Dünya sizi konuştu. Ne düşünüyorsunuz o paylaşımlar hakkında?
Ya şöyle, sosyal medyayı çok aktif kullanan bir insan değilim. Arkadaşlar söylüyor. Yani ben de şaşırdım tabii, bu kadar olacağını tahmin etmiyordum. <laughs> Ama şu da var. Yani 24 yıllık çalışmanın sonunda hep yarıştığımız arkadaşlar aynı arkadaşlar. Bunlardan iyi tepkilerin gelmesi bence buna bağlıyorum. Çünkü ben hep şunu da söylüyorum. Bir sporcu yurt dışına gittiği zaman tabii ki başarı için gider. Ama ikinci bir görevi de vardır. Kendi ülkesini temsilidir. Ben ülkemi 24 yıldır iyi temsil ettiğime inanıyorum. Bundan dolayı da çok mutluyum. Tabii bu insanların dünyanın dört bir yanından olumlu yorumlar yapması bizi ayrıca mutlu ediyor.
Hedefimiz, bir sonraki hedefimiz nedir efendim?
Tabii bir sonraki hedefimiz Allah sağlık verdiği sürece 2028 Los Angeles. Orada basın açıklamasında da ben söyledim. Tabii oradaki atıcılar da, birinci olanlar da bizim 20 yıllık arkadaşımız. Orada Damir'e söyledim, dedim Damir biz bu altın madalyayı sana emanet veriyoruz. 2028'de geri alacağız. Tabii güldü. Hedefimiz 2028 ve altın madalyayı alacağız. Ondan sonra da Allah nasip ederse artık bırakma zamanı geldi diye düşünüyorum.
Teşekkür elinize emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Toplu bir fotoğraf alabilir miyiz sizlerden efendim? Sağda. Sporcular, fotoğraf alabilir miyiz? Şu tarafa alabiliriz arkadaşlar. Şöyle.
Ay pardon.
Çok pardon.
Teşekkür ederim.
Yusuf Bey.
Valla bir saat sonra uçak kalkıyor.
Basın meşhur pozunu isterim sizden alabilir miyiz acaba onu?
Şimdi hemen alalım sizi hızlı hızlı.
Anladım. Tabii.
Tamam.
Biz bir beraber bir fotoğraf alalım mı? Ben il müdür vekili.
Alo. Evet alıyorum. Giriyorum. Bekle 10 saniye. Ses deneme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yayını alıyorum ama.
Tamam, hadi bir dakika.
Tamam. Eyvallah. Buyurun.
Efendim, NTV canlı yayın, Deniz Tüysüz benim adım.
Ne?
Size mesaj çektim ben.
Vallahi çok şeydi, bakamadım, biraz yoğundu, evet.
<laughs> Tamam, sonra yayından sonra söyle.
Biraz daha çok telaşlıydık silah olunca bagajlar, magajlar, polis kontrolü çok koşturmaca geçti, ondan dolayı şey yapamadım.
Evet biliyorum. Sizi yakından tanıyoruz.
Öyle mi?
Anlatacağım yayın bitsin. <laughs>
Tamam.
Son 5 saniye, tamam. 10 metre havalı tabanca karışık kategorisinde. Evet, olimpiyat şampiyonları yurda döndü. Bugün İstanbul'a geldiler. 10 metre havalı atıcılıkta gümüş madalya kazanan Yusuf Dikeç canlı yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Öncelikli olarak hislerinizi sormak istiyorum. Önemli bir başarıydı ve bir ilke imza attınız.
Evet. Ya tabii şöyle 24 yıllık çalışmanın bir emeğin sonucuydu. 24 yılın yorgunluğunu bugün çıkarabildik. Çok mutluyuz. Cumhuriyet tarihinde ülkemize ilk atıcılık branşında ilk olimpiyat madalyası aldık. Benim için çok önemliydi. Avrupa, Dünya, Akdeniz, İslam oyunları hepsinin şampiyonluğu var. Bir olimpiyat madalyası eksikti. Tabii onu da o koleksiyonun içine ekledik. Çok mutlu olduk. Gönül isterdi ki altın ama işte dedim ya, şans yanımızda değildi. Son anda gitti. Nasip diyelim. Çünkü rekor atarak biz finale çıktık. Çok iyi hazırlanmıştık. Çok mutluyum. Biz oraya giderken de tabii ki ben hep şunu söylüyorum. 85 milyonun duası vardı. Öyle gittik. Bize verilen rol orada yarışmaktı. Biz de yarıştık. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Sonuç çok iyi. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim şimdi yarışırken sergilediğiniz özgüvenli tavırlar, işte ekipman kullanmamanız, bunlar sadece Türkiye'de değil dünyada da haber oldu. Sosyal medyada trend topik oldu.
Evet.
Ne diyeceksiniz efendim? Yani bir pozunuz var atış yaparken herkes onu konuşuyor şu anda.
Evet, evet. Evet.
Eliniz cebiniz.
Evet. Ya aslında öyle çok sakin göründüğümüze bakmayın. Sadece sakinmişiz gibi, sakin olmaya çalıştığımız için böyle görünüyoruz. Oysa içimizde fırtınalar kopuyor. Tabii bunu çok dışa vuramıyoruz, yansıtamıyoruz. Kalbimiz yerine çıkacak gibi oluyor. Burada işte 5. Olimpiyatın baskısı var. 85 milyonun baskısı var. Yani bir madalyayla dönebilmek bizi ülkemiz adına çok mutlu etti. Çok mutluyum.
Efendim başarı elleriniz cebinizdeyken gelmez diye bir cümle kurmuştunuz.
Evet.
Ama siz o gün eliniz cebinizdeydi ve rahat bir atış gerçekleştirdiniz. Bu ironiyi nasıl açıklıyorsunuz?
Ya onu şöyle, ben aslında eli cebinde şunu kastederek söylemiştim.
Genç arkadaşlar, sporcular geliyor. İşte diyorum ki büyük başarı kazanmak için mutlaka çok çalışmanız lazım. Eliniz cebinde ıslık çalarak bu büyük madalyaları kazanamazsınız. Aslında çok çalışmayı vurgulamak için onu söylemiştim. Şimdi arkadaşlar da bana mesaj ediyor, atıyor. Ya diyorlar sen böyle böyle eli cebinde şampiyon olunmaz diyordun ama senin elin cebindeydi falan diyorlar. <laughs> Onu o maksatla söylemiştim. Yani çok...
Sosyal medyada fenomen oldu çünkü o fotoğrafınız.
Ya şöyle, sosyal medyayı çok aktif kullanan biri değilim. Yani fenomen falan da beni çok şey yapmıyor. Önemli olan insanların gönlünü kazanabilmek. Eğer insanların gönlünde bir yer edinebilmişsek ne mutlu bize. Tabii dünyanın dört bir yanından böyle mesajlar gelince inanın mutlu oluyoruz. Aslında bu başarı Yusuf Dikeç gibi bir isim olsa da aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir neferinin başarısı. Ülkem adına mutluyum.
Bundan sonraki hedefinizi de soralım.
Bundan sonraki hedefimiz tabii ki Allah sağlık sıhhat verdiği sürece 2028 Los Angeles'a gideceğim. Yine o zamana kadar durmak yok. Bir 4 yıl daha dayanacağım, çalışacağım. Allah nasip ederse Los Angeles'ta altın madalyayı alacağım. Ondan sonra artık yine bu ülkeye, bu camiye hizmet etmeye devam edeceğim. Yaşımız ve sağlığımız el verdiği sürece.
Teşekkür ediyoruz efendim. Tekrar hoş geldiniz. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için. Yusuf Dikeç canlı yayın konuğumuzdu. Atıcılık takımı bugün İstanbul'a geliş yaptı. Tabii bir de Şevval İlayda Tarhan var. Aynı takımda Yusuf Dikeç'le birlikte. Onun da Ankara'ya gitmesi planlanıyor şu saat itibariyle.